Merhaba arkadaşlar. Cozeltilerde denge konumuza devam ediyoruz. Öncelikle fasikülünüzdeki 43. örneği çözeceğiz. Birlikte yorumlayalım. Sonrasında hidroliz kısmına geçeceğiz. Zayıf asit çözeltisine sabit sıcaklıkta arı su eklendiğinde verilen niceliklerin hangisi azalır diye sormuş bize. Zayıf asit çözeltimiz var elimizde. Zayıf bir asit, herhangi bir asit olduğunu düşünürsem HX çözeltisi olduğunu düşüneyim. Suda çözündü, hidrojen iyonları ve X iyonları vermiş oldu. Bu şekilde suda iyonlarına ayrışır ve biz biliyoruz ki zayıf asit ve zayıf bazlar suda %100 iyonlaşamıyorlar. Bir kısımları iyonlaşabiliyor. O yüzden zayıf asit ve bazlarda denge olayından bahsediyorduk. Asitse asidik dengeden, bazsa bazik dengeden bahsediyorduk gençler. Şimdi baktığımızda buna saf su ekliyorum. Su eklediğinizde ortamdaki iyon derişimini ne yapmış oluruz? Azaltırız. Biz iyon derişimini azaltırsak bu bir denge tepkimesi dedik. Denge ne yapmak isteyecek? Azalan iyon derişimini arttırmak isteyecek ve bunun için ürünler yönüne kayar. Dolayısıyla HX'in iyonlaşma miktarı, yani iyonlaşma yüzdesi artar diyoruz. İyonlaşma yüzdesi artar. Su eklediğimizde hidrojen iyonları derişimi azaldı. Hidrojen iyonları derişimi azaldığına göre asitliğim azalıyor, yani pH'im artıyor. Bu durumda pOH'ım azalır. Artansız tepkimeye girebilmesi için gereken sodyum hidroksit katısının miktarı ne olur gençler? Artansız tepkimeye girmesi için gereken sodyum hidroksit miktarım değişmez. Çünkü biz buna su eklediğimizde iyonlaşma yüzdesini değiştirebildik. Denge ürünlere kaydı. İyon derişimini arttırmak istedi. Ancak suda çözülmüş olan HX'in miktarında herhangi bir değişim yapmadık. Dolayısıyla nötrleşebilmesi için, yani tepkimeye girebilmesi için gereken sodyum hidroksit miktarı da değişmez. Bizden azalır olanı sorduğu için ne diyeceğiz? Yalnız 2'dir deriz. Hidroliz kısmına geçebiliriz artık. Öncelikle hidroliz nedir? Bakalım. Asit ve bazların etkileşmesiyle oluşan tuzların bazıları su ile tepkimeye girerek ortamın pH değerini değiştirirler. Dikkat, tuzların bazıları diyoruz. Bunları inceleyeceğiz işte bu başlık altında arkadaşlar. Tuzdan gelen iyonların su ile etkileşip ortamı asidik ya da bazik yapması olayına hidroliz diyoruz. Ve hidroliz 4 grupta inceleniyor arkadaşlar.
Birinci grubumuz şu. Kuvvetli bir asit ve kuvvetli bir bazın tam nötrleşmesinden oluşan tuzun sulu çözeltisinde hidroliz tepkimesi gerçekleşmez. Dikkat! Kuvvetli asit kuvvetli bazla tam nötrleşiyorsa oluşan tuz hidroliz olmayacak. Bu tuz arkadaşlar nötr tuzdur. Nötr tuzlarda pH değeri, tuz çözeltisinin pH değeri 7 olur. Ve tuz çözeltimizin pH değeri eğer 7 ise burada hidroliz söz konusu yoktur deriz. O yüzden bu grupta hidrolizden bahsedemiyoruz. Hatırlayın, nötrleşmeyi anlatıyorken en başında demiştik ki asit ve bazlar tepkimeye girdiğinde oluşan çözeltilerin hepsinin pH'i 7 olmaz. pH 7 olacak diye bir kural yok. Eğer pH'im 7 ise tamam, ortam nötrdür. Hidroliz olmayacak. Ama pH 7'den farklıysa hidrolizden bahsedebiliriz. İkinci duruma bakarsak arkadaşlar, kuvvetli bir asit ile zayıf bir bazın tam nötrleşmesinden oluşan tuzun sulu çözeltisinde zayıf bazın konjüge asidi olan katyon suyla tepkimeye girer ve ortamdaki hidrojen iyonu derişimini arttırır. Bu durumda pH 7'den küçük olur. pH 7'den küçük. Yani o zaman bu durumda hidroliz söz konusu olur gençler. Neymiş o zaman buradaki olay? Kuvvetli asit, zayıf baz tam nötrleşiyorsa pH 7'den küçük. Zaten baktığımızda kuvvetli bir asit zayıf bir bazla tepkimeye girdiğinde oluşan tuzumuz ne olacak demektir arkadaşlar? Asidik tuz olacak demektir. Yani pH değerimiz 7'den küçük olacaktır. Burada <clears throat> hidroliz gerçekleşir ve hidroliz nasıl gerçekleşir dersek şöyle. Oluşan tuz sulu ortamda olduğu için tekrar iyonlarına ayrışıyor arkadaşlar. Yani elimizdeki tuz amonyum klorür tuzuydu. Amonyum klorür tuzu vardı. Sulu çözeltisinde amonyum iyonları ve klor iyonları oluşacak. Ve diyoruz ki burada zayıf olan bazın konjüge asidi. Bakınız konjüge asidi kim olmuş oldu? Amonyum iyonları. Zayıf bazın konjüge asidi olan katyon suyla tepkimeye girer ve ortamdaki hidrojen iyonu derişimini artırır. Yani burada amonyum iyonları suyla tekrar tepkimeye girecek. Çözeltideki hidrojen iyonu derişimini artıracak arkadaşlar. İşte bu olaya biz hidroliz diyoruz.
Şu sıvı halde suyumuz. Tepkime bu şekilde gerçekleşir ve ortamda hidrojen iyonları derişimi arttığı için ortam asidik olacaktır. pH değeriniz 7'den küçük olacaktır deriz. Ve burada arkadaşlar denge kurulacak. Denge bağıntısı yazabiliriz bu durumda. Derişime bağlı denge yazmak istersek eğer biz bu tepkime için Kc eşittir. Dengeyi nasıl yazıyorduk? Ürünler bölü girenler. Yani NH3 derişimi çarpı H artı iyonları derişimi bölü girenler amonyum iyonları derişimi şeklinde, sıvı olduğu için zaten suyu yazmıyoruz. Denge bağıntısı yazarız ve buradan hidroliz sorularını çözümleyebiliriz arkadaşlar. Bu ikinci durumdu. Üçüncü bir durumda söz konusudur. Şöyle deriz üçüncü durumda da arkadaşlar. Zayıf bir asit kuvvetli bir bazın tam nötrleşmesinden oluşan tuzun sulu çözeltisine zayıf asitin konjüge bazı olan anyon bu kez su ile tepkimeye girer. Ortamdaki OH iyonları derişimini artırır. Bu nedenle bu tür tuzların sulu çözeltilerinde de pH 7'den büyüktür diyebiliriz. Şimdi bakalım yine olaya. Zayıf asit, kuvvetli baz. Bakın bu durumda zayıf bir asit ve kuvvetli baz tepkimeye girdiğinde oluşan tuzunuz ne olmuş olur bu durumda arkadaşlar? Bazik tuz. Dikkat ederseniz hidroliz olabilmesi için en başında da dediğimiz gibi tuzumuz nötr olmamalı. Nötr tuzlarda hidroliz yok. Asidik ve bazik tuzlarda hidrolizden bahsedebiliyoruz. Bazik tuz oluştu ve bu tuz çözelti ortamı yani sulu ortamda olduğu için yine aynı şekilde düşünüyorum. Sulu ortamda sodyum siyanür tuzu, şöyle yapayım. Sodyum siyanür tuzu suda çözünecek ve hangi iyonları verecek? Sodyum siyanür katısı suda çözündü. Sodyum iyonları ve siyanür iyonları verir gençler. Burada da yine nasıl düşüneceğiz peki? Bu kez zayıf asitten gelen iyonların, anyonların, bakın konjüge bazı olan anyonu, zayıf asitten gelen konjüge baz olan anyonlar arkadaşlar suyla tepkimeye giriyorlar. Yani siyanür iyonları suyla tepkimeye girer. Bu durumda HCN artı OH eksi iyonları oluşur.
Ve yine burada dengeden bahsederiz biz arkadaşlar. İşte bu olaya ne diyorum? Hidroliz. Ve yine burada denge bağıntısı yazmak istersem KC derişime bağlı denge demek. Ürün derişimleri çarpımı bölü girenler, yani siyanür iyonları derişimi şeklinde düşünebiliyoruz arkadaşlar. Ve burada şunu da söylemek istiyorum. Burada derişime bağlı denge yazdık. Evet, aynı zamanda bu dengeye arkadaşlar hidroliz dengesi deriz. KH ile de gösterebiliriz. Ya da biz burada OH iyonları derişimi arttığı için ortamın bazik olduğunu, yani pH değerimin 7'den büyük olduğunu biliyorum. Bu bir bazik denge aynı zamanda. KB şeklinde de gösterebilirsiniz arkadaşlar bunu. Bir önceki durumda da pH 7'den küçüktü. Hidrojen iyonları derişimi ortamda artmıştı. Dolayısıyla burada da ortamınız asidikti. Yani buradaki denge bağıntısına baktığımızda da derişime bağlı denge diyebildiğiniz gibi aynı zamanda Ka asidik denge ya da K hidroliz şeklinde bunu söyleyebiliriz. Ve şunu bileceğiz. Ka ile Kb çarpımı eşlenik olan asit bazlar için K hidroliz ya da K suya eşittir. Ve bu değerin biz 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla şu şekilde de ifade edebilirim ben. Ka için K su bölü K baz, yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 bölü Kb şeklinde de bunu gösterebilirsiniz. Aynı şekilde ortam bazikse, yani bazik dengeden bahsediyorsam da yine aynı şey geçerli. Ne dedik? Eşlenik asit ve bazlarda K, Kb çarpımı 1 çarpı 10 üzeri eksi 14, yani K suya eşit. Bu durumda Kb yerine ben 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 bölü K yazabilirim. Hidroliz olayı budur. Dediğim gibi tekrar üstünden geçiyorum. Nötr tuzlarda hidroliz yok. Asidik ya da bazik tuz, bazik tuzların çözeltilerinde hidrolizden bahsediyoruz. Zayıf olan iyonlar suyla tepkimeye giriyorlar. Dolayısıyla bu durum hidroliz olayı şeklinde açıklanabiliyor. Dikkat edin, kuvvetli olanlardan gelen iyonlar suyla tekrar tepkimeye girmezler. 4 durumda incelenir demiştik. Dördüncü durumumuz da şudur arkadaşlar.
Zayıf asit ve zayıf bazdan oluşan tuzun sulu çözeltisinde hem anyon hem de katyon bu kez hidroliz olur. Çünkü ikisi de zayıftır. Çözeltinin asidik mi bazik mi olacağı zayıf asitin iyonlaşma sabiti yani Ka ya da zayıf bazın iyonlaşma sabiti Kb niceliğine bağlı olarak yorumlanır. Eğer ki bizim çözeltimizi, tuzumuzu oluşturan, tuz çözeltisini oluşturan asit ve bazın Ka, Kb değerleri verilmişse bakıyorsunuz hangisi daha güçlü? Eğer Ka değerim daha büyükse o zaman son durumda tuz çözeltim asidiktir. Kb değerim daha büyükse son durumda tuz çözeltim baziktir şeklinde yorum yapabiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Aşağıda verilen tuzlardan hangisinin 25 santigrat derecedeki sulu çözeltisinin pH değeri yanlış belirtilmiştir demiş bize. Şimdi pH'larını yorumlamamızı istemiş. Burada oluşan tuzları vermiş. Ancak siz şunu bilmelisiniz. Bu tuz hangi asitten, hangi bazdan oluşuyor? Ona göre pH'ını yorumlayabilirim. KBr dediğimizde KOH ve HBr tepkimeye girmiş olmalı. Kuvvetli, kuvvetli. Yani oluşacak tuzum nötr. Bu durumda pH'i 7'dir gibi yorumluyoruz. Buna baktığımızda CH3COOH asetik asit artı sodyum hidroksit tepkimesinden oluşmuş bir tuzum var. Zayıf asit, kuvvetli baz. Bu durumda tuzum bazik. Yani pH'im 7'den büyüktür arkadaşlar. C şıkkı NH3 ve HI'nın tepkimeye girmesiyle oluşan bir tuzdan bahsediyor. Zayıf asit, zayıf baz, kuvvetli asit. Bu durumda arkadaşlar kuvvetli olan asit ise asidik tuz oluşacak. Yani pH değerim 7'den küçük olur derim. Sonra D şıkkına baktım. Sodyum hidroksit ve hidrojen florür. Kuvvetli baz, zayıf asit. Bazik tuz büyüktür. 7'den dedim pH için. Burada küçük demiş. O zaman bu yanlış olandır. K2CO3'e baktığınızda yine KOH artı H2CO3'den tepkimeye girmesiyle oluşan bir tuzum var. Kuvvetli baz, zayıf asit. Bu durumda pH değerim 7'den büyüktür dedim. Bu da doğru gelir gençler. Yani bize tuzun pH hakkında yorum yapmamızı istiyorsa eğer bizden, o zaman neye bakmalıyım? Tuz hangi asitten hangi bazdan oluşmuş şeklinde inceleyerek yorum yapabiliyoruz. O zaman sizin asit ve bazlar hakkında genel olarak bilgiye sahip olmanız gerekiyor demektir.
Bir sonraki soruya baktık. NH3 bazıyla HCN ve HF asitlerinin suda çözünme denklemleri ve iyonlaşma sabitleri aşağıda verilmiş. Buna göre amonyum siyanür ve amonyum florür tuzlarının sulu çözeltilerinin pH değerleri ile ilgili ne söylenebilir? Yani yine pH hakkında yorum yapmamızı istiyor. 7'den büyük mü küçük mü gibi baktığımızda amonyum siyanür tuzu oluşuyorken arkadaşlar NH3 ve HCN tepkimeye girerek oluşacaktır. NH3 zayıf baz, HCN de zayıf asit. Demin demiştik ki zayıf asit ve zayıf bazlar tepkimeye girdiğinde hem anyonlar hem de katyonlar hidroliz olur. Ka, Kb değerlerine bakarız ve ona göre çözeltimiz asidik mi olacak, bazik mi olacak karar veririz. Bu durumda NH3'ün Kb değerine baktığımda ben 1,8 10 üzeri eksi 5, HCN'nin Ka değeri asidik denge sabitine baktığımda 6,2 10 üzeri eksi 10 şeklinde verilmiş. Hangisi daha güçlü arkadaşlar bu durumda? Bazın. Yani oluşan tuzun bazik tuz ve çözeltisi bazik olacak. Bu durumda pH değeri 7'den büyüktür deriz. Amonyum florürü incelersem yine NH3 ve HF'nin tepkimeye girmesiyle oluşur derim. NH3 için Kb değeri verilmişti. 1,8 10 üzeri eksi 5. HF için de Ka değerim 6,6 10 üzeri eksi 4. Bu durumda karşılaştırma yaptığımızda bu kez asidik denge sabitim daha büyük. Yani oluşacak tuz asidik tuz ve çözeltisi asidik çözelti. Yani pH'im 7'den küçüktür diyorum gibi. Zayıf asit ve zayıf bazların oluşturduğu tuz çözeltilerini de arkadaşlar bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Fasikülde olmayan bir soru bu. Bunu da çözmek istiyorum yine örnek olarak. Şimdi bakalım 25 santigrat derecede hazırlanan 1,8 molarlık potasyum nitrit tuzunun sulu çözeltisindeki OH iyonu derişimi kaç molardır diye sormuş. Ve bunun için bize HNO2'nin Ka değeri verilmiş arkadaşlar. Soruya baktığımızda potasyum nitrit tuzunun sulu çözeltisi, yani elimizde bir tuz çözeltisi var. Ve bu potasyum nitrit tuzu. Hemen şunu düşünüyorum. Potasyum hidroksitle HNO2 tepkimesi sonucunda bu tuz oluşmuştur. Ve buraya baktığımızda potasyum hidroksit kuvvetli baz, asidimiz ise zayıf asit. Yani bu durumda oluşan tuz bir bazik tuz.
O zaman şunu düşünmelisiniz. Bazik tuz çözeltisi demek ki burada zayıf olan asitten gelen iyonlar hidroliz olacaklar. Kuvvetliden gelenler hidroliz olmuyor. Dikkat! Zayıftan gelenler hidroliz olur. Şimdi potasyum nitrit tuzum var. Suda çözündüğünde arkadaşlar K artı ve NO2 eksi iyonları verir. Bu dedik ki güçlü olan hidroliz olmaz. Zayıf olan hidroliz olur. Yani NO2 iyonları suyla tekrar tepkimeye girer. Denge tepkimesidir. HNO2 ve OH iyonları oluşur. Ortam, OH iyonları derişimi arttığı için ortam baziktir ve pH'ınız 7'den büyüktür ki zaten biz tuzumuzun bazik tuz olduğunu söyledik. Denge tepkimemizi yazdık bu şekilde. Şimdi bize diyor ki hazırlanan potasyum nitrit tuzunun derişimi neymiş? 1,8 molar. Hemen bakıyorum. Bu tuz 1,8 molarsa suda iyonlaştığında nitrit iyonları derişimi de 1,8 molardı. Yani şunun derişiminin biz 1,8 molar olduğunu biliyoruz. Bir kısmı suyla tepkimeye girdi. X kadarı tepkimeye girsin. X kadar HNO2 ve X kadar OH iyonu oluşur. Sonra dengeye gelir deriz. Ve burada denge yazmak istersem OH iyonu arttı. Yani bazik dengeden bahsediyoruz arkadaşlar. Bazik denge ne demekti? K su bölü Ka yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 bölü Ka. Bakın HNO2 için Ka değeri verilmiş bize. Ve denge bağıntısını yazıyorum. Ürün derişimi bölü girenler. Ürünlerde HNO2 ve OH derişimleri var. Yani X çarpı X'ten X kare bölü girenlerde NO2 iyonları derişimi. Şuradaki X'in çok küçük olduğu için ihmal edildiğini biliyoruz. Yani derişimin 1,8 şeklinde yazarım. Buradan X kare kaç gelmiş olacak? 1,8 çarpı 10 üzeri eksi 14 bölü 7,2 10 üzeri eksi 4. Dolayısıyla <clears throat> arkadaşlar 1,8 bölü 7,2 dersek 0,25 çarpı 10 üzeri eksi 10. Yani 25 çarpı 10 üzeri eksi 12 x karedir. X'imiz buradan 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 gelir. X dediğimiz şey çözeltideki OH iyonları derişimi. Bizden de neyi istiyordu? OH iyonu derişimi kaç molardır diye sormuştu. Yani bulduğumuz cevap OH iyonları derişimidir.
Hidroliz bu şekildeydi. Geldik tampon çözeltilere arkadaşlar. Tampon çözelti ne demektir? Zayıf bir asit çözeltisine o asitin suda çok çözünen tuzu katıldığında asidik tampon çözelti elde edersiniz. Zayıf bir baz çözeltisine o bazın suda çok çözünen tuzu katıldığında ise bazik tampon çözelti elde ediyorsunuz. Yani işin özü şu ki zayıf asit ve tuzu asidik tampon çözeltidir. Zayıf baz ve tuzu birlikte bulunuyorsa arkadaşlar bazik tampon çözeltidir. Ve tampon çözeltilerin özelliği şudur. Üzerlerine az miktarda asit ya da baz eklendiğinde çözeltinin pH değeri değişmez. Çünkü tampon çözeltiler konjüge asit baz çiftleridir arkadaşlar. Dolayısıyla asit ya da baz eklediğinizde pH değeri neredeyse hiç değişmez. O yüzden biz pH'nin sabit kalmasını istediğimiz ortamlarda tampon çözeltilerden faydalanabiliriz. Ve tampon çözeltiler için iki tane formülünüz var. Eğer çözeltiniz asidik tampon çözelti ise bu çözeltideki hidrojen iyonları derişimini bulmak için K çarpı asit, elinizdeki asidin derişimi bölü tuzun derişimi. Eğer elinizdeki tampon çözelti bazik tampon çözelti ise OH iyonları derişimini bulmak için K baz çarpı bazın derişimi bölü tuz derişimi şeklinde formül kullanıyoruz ve buradan bizden istenilen direkt cevaba geçebiliyoruz arkadaşlar. Yani önemli olan soruya baktınız, tampon çözelti olduğunu görebilmek. Bunu görebilmek de ne demekti? Zayıf asit ve tuzu birlikte bulunuyorsa ya da zayıf baz ve tuzu birlikte bulunuyorsa bu bir tampon çözeltidir. Eğer asidik tampon çözelti isem hidrojen iyonları derişimini buradan buluyorum. Eğer bazik tampon çözelti ise OH iyonları derişimini de buradan buluyorum. Şimdi sorumuza bakarsak 25 derecede 0,2 molar NH3 çözeltisi ile 0,36 molar amonyum bromür çözeltileri eşit hacimlerde karıştırılmasıyla hazırlanan tampon çözeltinin pH değeri kaçtır? Burada zaten direkt soruda tampon çözelti olduğunu söylemiş. Ola ki söylemeseydi ne olurdu? NH3'ün siz artık bir zayıf baz olduğunu biliyorsunuz. Amonyum bromürde NH3 tuzu, bazik tuz. Yani elimizde tuz var. Bazik tuz demeyelim, yanlış olmuş olur. Asidik tuz aslında ama elimizdeki bazın tuzu gibi düşünelim. <clears throat> Tuzu ve zayıf baz bir aradaysa o zaman bu tampon çözelti bazik tampon çözelti. Yani ben bu çözeltideki OH iyonları derişimini bulabiliyorum. K baz çarpı baz derişimi bölü tuz derişimi.
Hemen yerine yazarsak bakınız NH3 için Kb değeri verilmiş. Baz yani NH3'ün derişimi 0,2 molar ama dikkat, bize diyor ki NH3 çözeltisi ile tuzunun çözeltisi eşit hacimlerde karıştırılıyor. Eşit hacimlerde karıştırırsanız eğer derişim yarıya düşer. Yani baz derişimim 0,2 molarken 0,1 olur. Tuz çözeltisinin derişimi ise 0,36 iken hacim iki katına çıktı, yarıya düştü ve 0,18 molar olur. Buradan çözeltideki OH iyonları derişimini bulabilirim. Ve buradan arkadaşlar kaç gelmiş olacak? Şunu 1,8 10 üzeri eksi 6 bölü 1,8 10 üzeri eksi 1 diye yazdığımızda şunlar gitti. 10 üzeri eksi 5 molar OH iyonları derişimi. İşte bu kadar. Bizden istenilen pH. Geçeriz. Burada OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 5 ise pOH'ım eksi logaritma 10 üzeri eksi 5 yani 5 gelir. pH'ım da pOH ve pH toplamı 14 olacağı için 25 santigrat derecede pH değerinizde kaç gelmiş olur arkadaşlar? 9 gelmiş olur diyoruz. 49. sorumuza da bakalım. 25 santigrat derecede 0,9 mol KNO2 tuzu ve X mol HNO2 asidi. Bakın HNO2 asidi K değeri verilmiş. Buradan tahmin edebilirsiniz bunun zayıf asit olduğunu ya da siz zaten artık bunun zayıf asit olduğunu biliyorsunuzdur. Zayıf asit ve tuzu karıştırılıyorsa, aynı çözeltiden bahsediyorsak, yani tek kapta birleştiriyorsak bunları, o zaman bu çözeltilere ne diyorduk? Tampon çözelti. Ve bu bir asit. O zaman bizim oluşturduğumuz çözelti asidik tampon çözeltidir. Öncelikle bunu görebilmeniz önemli. Dediğim gibi bunu görürsek zaten tek formül var. Biri hidrojen iyon derişimi için, biri OH iyon derişimini bulmak için. Gerisi basit olmuş oluyor. Hazırlanan 5 litre sulu çözeltide hidrojen iyonu derişimini bu kez bize vermiş. Diyor ki çözelti hazırlanırken kullanılan asidin mol sayısı nedir? Asidik tampon çözelti olduğunu söyledik ve o zaman hidrojen iyonları derişimi demek K çarpı kullandığımız asit çözeltisinin derişimi bölü tuzunun çözeltisinin derişimi şeklinde düşünüyorum.
Tampon çözeltideki hidrojen iyonları derişimi verilmiş. 5 çarpı 10 üzeri eksi 6. Asit için Ka değeri verilmiş. 7,2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Asit X mol HNO2 asidi kullanıyorum ve çözelti 5 litre olacak şekilde. Bu durumda gençler derişime geçmek istersem molaritenin siz mol bölü hacim olduğunu biliyorsunuz. X mol bölü 5 litreden derişim X bölü 5 gelir burada asit derişimi. Ve yine bu 5 litrelik çözeltiye ne ekliyormuşum? 0,9 mol KNO2 tuzu. Yani tuzun derişimine geçmek istediğinizde de 0,9 mol bölü 5 litre şeklinde düşünürüz. Bizden istenilen çözelti hazırlanıyorken ki asidin mol sayısıydı. Yani X değeri. Bu durumda hatta şu 5'ler birbirini götürür, sadeleşti. X'i çekmek istiyorum. 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 0,9 bölü 4 gelir arkadaşlar. O zaman buradan da gerekli işlemleri yaparsak kaç gelmiş olur? 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 0,9, şöyle yapalım. 5 çarpı 0,9 bölü 7,2 dediğimizde arkadaşlar 0,625 gelir. Çarpı 10 üzeri eksi 6 ve 10 üzeri eksi 4'ü düşündüm. 10 üzeri eksi 2 geldi. Böyle bir sonucumuz gelir yani.